Buer'de alışveriş merkezi burası.
Market.
Market yanı. Edeka. Adı da Edeka. Buradan alışverişimizi yapıyoruz. Burası bir köy olmuş oluyor. Kaza bize 8 kilometre. Şehirde 24 kilometre. Biz 24 kilometre uzaktayız şehirden. Sakin bir yer. He. Melleri var. Melle'den de Türk bakkalı var. Türk bakkalına gidiyoruz. Ekseriyeti buradayız. Buradan alışveriş yapıyoruz. Her şeyi var burada. Böyle küçük değil, içeri büyük, bayağı büyük. Fırını da var. Ekmeği de buradan alıyoruz. Bir et memurlarını buradan almıyoruz. <laughs> Yazın genellikle buradan alışveriş yapıyoruz.
Hı?
Evet, burada reklamları görüyorsunuz. İçeri gireceğiz şimdi. Tamam, şimdi içeri gireceğiz artık. Tamam. Evet. Ya çek şuraları da çekebilirsin. Çiçeklere bak. Sıcak burası. Bravo 81. Bravo da var.
Bunlar ne?
Ha, gülüyorum bak, daha ne istiyor?
Neler aldın?
Ne mi? Ne yok ki? Ne yok ki? Ballar mı ararsın? Yoğurtlar mı ararsın? Meyveli yoğurtlar mı ararsın?
Hmm.
Bak. Peynirler. Ne yok ki? Yok yok. Ha.
İbadethanemiz Milli Görüş'ün. Burası Milli Görüş.
Hmm.
Burası da Milli Görüş olmuş oluyor. Mecit. Çekti mi? He. Burası da öyle. Mecit. Burası da saat firması. Saat yapıyor. Öyle. Bak yukarısı ev. O da. Ev. Ne yapıyorsun ben orada?
Bilmem artık.
Tamam. Ha o ev de tarihi. Ha şuna baksana. Huzur evi. Hepsi iç içe. Hep iç içe bile. Çok büyük.
Bir daha söyle.
Burası eczane. Şuradan geçek gidek. Şu evlerini göstereyim artık. Heh. Tarihi yerler hep bunlar. Geçiyor muyum?
Hı hı.
Ha, araba var mı? Yok.
Dur şurada bir iki fotoğraf.
Evlerin ekseriyeti bahçe, bahçe, bahçe evler. Bitişik ev değildir. Ekseriyeti. Evet. Şimdi huzur evine gidiyoruz. Bak huzur evinin da çok. Oraya da gittim gezdiydim.
Burası banka. Sparkasa. Burası da saat. Burası da bir firma. Burası eskiden sinemaydı. Ya burayı bir Türk aldı. Tuttu. O da işçilere kiraya verdi. Ekseriyeti Polonyalılar duruyor burada. Seneler önce yapılmış. O zaman çok modern ve modern bir evdi. Şimdi tabii orası geçti artık. Burası doktordu. Ev doktoruydu. Adam rahmetli oldu. Öldü. Şimdi burası, şurası da mezarlık. Daha buraya gömülmüyor. Kimseyi gömmüyorlar. Burasını kapattılar. Sadece mezar alanlar sahipleri var. Ondan başka kimse burada yok. Yani defin olmuyor buraya. Burası da mezarlık. Yani burada zamanla kapatacaklar. Komple. Hep olduğu gibi huzur evi burası. Komple böyle. Çok büyük. Çok büyük huzur evi. Başka yerlerden geliyor. Karı koca huzur evinde kalanlar var. O da bir oda bir sof. 1+1 yanı. O da şurada. Yemekleri falan geliyor. Sade yatıyorlar, orada kalıyorlar. Bir ev yani, ufak bir ev. Şimdi orayı da göstereyim.
Ne kadar büyük bak. He. Sen aynı. Burada mezarlık. O taraftan geçerdik, şöyle gelirdik. Şuralar bunlar mezarlık. Sessiz, sedasız, hiç kimse yok. Gelirler, mezarları temizlerler, çiçeğini korlar, ondan sonra çeker giderler. Yani muhakkak eğer sahibi ölmediyse, hanımı veya kocası varsa gelir mezarı yani bakımını yapar. Bakımını yapar.
Alıyorum.
Tamam, çek şimdi. Evet, burası da Sivaslı kendisi Azat Demir, İsmail Azat Demir'in evi. Çocuklarıyla beraber burada kalıyor. Burayı yaptırdı. İşte ekseriyeti beraber vakit geçiriyoruz. Bu aşağıda da yine Almanlar. Karşıdaki yine Türk. Oradaki Almanlar. Yani burada şu anda Türk komşular da var İsmail'in. İşte bu da Sivas'ın yerlisi. Acem Mahallesi'nde oturuyor. Oturuyordu aslında. Acem Mahallesi'nde oturuyordu. Şimdi o da kendine Kümbet'e geçti. Kümbet'te ev yaptırmıştı. Evet. Orada. Ama ekseriyeti Almanya'da yaşıyor. Bu yerde. Teşekkürler, tamam.